Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan Ünver. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video yaptım. Bu videomun konusu Türk marketine gittim. Biliyorsunuz ki koronadan dolayı her yer kapanmış durumda ve Türk marketine gidip Türk ürünleri alıp evde karantinaya çekilmek daha mantıklı olabilir diye düşündüm. Ve gittiğim zaman bayağı bir ürün aldım. Ve aldığım ürünlerin toplam tutarı 53 dolar 30 sent tuttu. Bence gerçekten pahalı. Aldığım ürünlere baktığım zaman gerçekten pahalı yani. Böyle olmasını beklemiyordum. Hani biraz pahalı olmasını bekliyordum ama bu kadar olmasını beklemiyordum. Eğer hazırsanız hemen hangi ürünleri aldığımı sizlere göstereceğim ve fiyatlarını aynı zamanda göstereceğim. Şöyle tatlılardan başlayayım. Atıştırmalığı çok seviyorum. Hemen şöyle göstereyim. Şu elimde görmüş olduğunuz Choco Prince'i ben 2,5 dolara aldım. Tanesi 2,5 dolar. Yani sadece şu. Türkiye'deki fiyatını hatırlamıyorum, bilmiyorum ama burada 2,5 dolara satıyorlar. Tatlıdan bir tane tuzluya geçtim. Şöyle Ülker'in bir tane çubuk krakeri 220 gramlık 2,5 dolar. Biraz pahalı diye düşünüyorum. Şöyle çizi aldım. Çizinin tanesi 1 dolar. Sadece bir paketini 1 dolar verdim. Ondan bir tane daha almıştım. Seviyorum çünkü çiziyi. Onun haricinde bir tane ikram aldım. İkramımız da yine 1 dolar. Bu da aynı şekilde. Zaten bu paketlerin hepsine birer dolar demişler. Sadece Biskrem'inki vardı. Ona 1.25 demişlerdi. High Life aldım. Çok severim. Bir tane şöyle 1 dolar bu da. Bir tane campare aldım. Yine 1 dolar. Onun haricinde şurada şöyle beşli Halley. Herkes sever herhalde bunda. Beşlisi 2,5 dolar. 2,5 dolar buna verdim. Bu şekilde. Onun haricinde bir tatlı daha rulo kat. Şu şekilde paketi 2,5 dolar. Yani bunlar bence hep pahalı yani. Onlar bittiğine göre diyecektim. Şurada bir tane Ülker kremalı sandviç bisküvi diye geçiyor. 3 dolar. İçinde 1, 2, 3, 4 paket var sanırım. 3 dolardan satıyorlar burada. Şöyle bir Ülker'in bisküvisini aldım. 2,5 dolar şu paketi. Costco'nun şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir tahin pekmez karışımı var. Bu tahin pekmez karışımı 3,5 dolar bu. Tahin pekmezi seviyorum. Bundan dolayı gördüm, direkt aldım yani. Ondan sonra kahvaltılık şöyle bir portakal reçeli aldım. Evet, Costco'nun portakal reçelini aldım. 3,5 dolar verdim buna da. Şu görmüş olduğunuz küçük 380 gramlık. Şu görmüş olduğunuz öncünün közlenmiş biberi. Ana yemeğin yanında güzel gidiyor. Bunlardan genelde hep yerim. Seviyorum yani. 3,5 dolar aslında şöyle baktığım zaman buna 3,5 doları ben içim acımadı verirken. Yani seviyorum çünkü.
Sonra kahvaltılık yine şöyle bir Marmara Birlik'ten 400 gramlık bir zeytin aldım. Zeytinin fiyatı 5 dolar. Şu görmüş olduğunuz küçük kap, 400 gramlık kap 5 dolar. Öğrenci olduğumuz için fazla uğraştıran yemekleri yapamıyorum. Bilmiyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim yani. Şöyle hazır çorbalardan aldım. Her çeşidi vardı. Yayla çorbası var, işte tavuk çorbası falan filan. Bunlardan da 3 tane falan aldım. Tanesi 1 dolar 25 sent. Şöyle küçük bir paket. 1 dolar 25 sentten satıyorlar. Ve asıl olay burada. Buna da parayı verirken hiç şey yapmadım yani. Acımadım dedim. Gördüm direkt aldım. Çünkü bir kere tatmıştım bunu arkadaşlar. Ve güzeldi de tadı. Taze yapıyorlar. Lahmacun 1, 2, 3, 4, 5. İçinde 6 tane var. Şöyle şu boyutlarda. Bakayım. Yani elim kadar. Benim elim büyük biraz gerçi ama. 6 tane lahmacuna 8,5 dolar para verdim. Ama bu bana yeter yani. Hani normal olsa şunu bir günde, yani bir öğünde oturur direkt altısını birden yerim. Ama burada işte öğrenci olduğumuz için biraz daha idareli harcıyoruz. Bunu ben 3 güne bölerim. Bir şeylerin yanında gayet güzel şekilde yerim. Yeşillikte falan. Bu şekildeydi. Toplamda ödediğimiz fiyat da şurada şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. 53 dolar 30 sent ödedim bunların hepsine. Yani pahalı. Gerçekten pahalı yani. Bu şekilde ama bunları bulabilmek de güzel. Yani Türkiye'den 9000 kilometre uzaklıkta Türk ürünlerini buluyoruz. Güzel bir şey yani. Bunları getirenlere de teşekkür ederiz açıkçası. Keşke birazcık daha ucuz olsaydı ama. Ucuz olsaydı da daha fazla alsaydık keşke. Bu şekilde bir video çektim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Beğeniler çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.